Sonra bilmedim etmedim demeyin.
Ben şu anda koşuyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım bir tane. Aa, alamadım.
Huh.
Can aldım. Sağ Zeynep var. Abim bile olsam bana haksızlık yapma, olur mu?
Takım bebek. Ulan sen bittin lan.
Hadi at.
Hoppa.
Cemre yerden aldı, seni aldım. Ben Cemre'yi aldım, ana canım kaldı. Cemre yerden alma, gel.
Ay.
Aa, vuruldum çıktım. Cemre kaldı.
Can almamış mıydı? Ha, canı bana verdi.
Evet. Ya alma, yine gelmiş.
Hep salyansın.
Bora yol onu.
Hayır hayır.
Hayır Arda abi, ben ona su almaya gideceğim. Çok susamış.
O zaman
Cemre geç ortaya geç, ben vuruldum. Otur.
Arda abi köpeği.
Otur. Bora bir şey oynayacaksanız gelin. Destina.
Ebe mi? Ebemize ben atıyorum.
Aynen var. Topu silelim bence. Of Şemsi abi, ıslak mendil verir misin? Islak mendil.
Ama zaman geçiyor kardeşim. Oğlum onu bırak, başka top al.
Sen yine de sil ne olur.
Oğlum at şunu ki.
Ya Şemsi abi ne olur ver.
Hayvanlar çok temizdir ama insanlardan daha temiz.
Kim?
Hayvanlar.
Onun için diyorum yani. Arda elledi, onun için de ellemesin diyor.
E bunlar benim.
Şemsi abi.
Sen de kardeşim. Bak bak geldi seninki. Bu da beyazı. Ama zaman çok zaman geçti yani.
Bu benim mi?
Hadi gel gel, değiştirdim gel.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane bebek geldi senin bunu almaya. Diğerleri yok. Gitmişler.
Hadi gelin. Zeynep var.
Geldim geldim.
Hadi. Hadi.
Gel gel gel.
Sok sok.
Hadi ben elendim. Gidiyorum. Ne oldu? Çınar gel. Çınar daha vurulmadı.
Ben şu anda şey tutuyorum.
Hadi devam.
Sana canlı katıyorum havada.
Beni alacak mı?
Alacağım mı?
İstiyorsan al. Evet.
Aa sağ ol, aldı valla. Oyun oynayacağım mı? At.
Arda abi yine vurulursan şey yaparız da. <laughs> Ama Arda abi sen hiç kaçmıyorsun. Kaçma Arda.
Abisinin gülü.
Kaç kaç sen kaç tamam mı?
Gerçekten çok seviyorum seni ha.
Ben de seni.
Sana bir şey olsa dayanamam ha.
Ali.
Vallahi can aldım.
Hayır hayır hayır.
Can aldım, havada tuttum.
Hayır, eline değdi ama.
Tamam, havada tuttum can.
Hayır arkadaşlarına sekti.
Ya yere değmedi can.
Hayır, havadayken de sana değerse can olmuyor.
Can oluyor.
Hayır. Tamam.
Tam olmasın, sırf senin için var ya. Can aldım.
Hayır Arda abi. Bu top sadece yerden gelirken şey olmuyor. Hava